Herkese merhaba Medya Trend izleyenleri, ben Tolga Cem Küçük Yılmaz. Bugünkü inceleme konuğum Huawei'nin bin T L segmentindeki yeni tam kablosuz kulaklığı FreeBuds S E iki. Bakalım bu kulaklık bizlere neler sunuyor. FreeBuds S E iki gerçekten oldukça hafif, kompakt yapıda, şarj süresi başarılı, gecikme oranları azaltılmış ve fiyatı yüksek olmayan bir tam kablosuz kulaklık. Pek çok kişi piyasada bin T L seviyesinde tam kablosuz T W S kulaklık arıyor. O yüzden bu kulaklığa da oldukça talep olacaktır diye inceleme listemize dahil ettik. FreeBuds S E ikinin dış görünüşüyle başlayalım. Ada mavisi ve seramik beyazı olmak üzere iki farklı renk seçeneği var. Bizdeki seramik beyazı. Şarj kutusunun ağırlığı otuz üç gram. Tek bir kulaklığın ağırlığı ise üç nokta sekiz gramlık bir ağırlıkta. Yani kulaklıkların ağırlığı oldukça hafif arkadaşlar. Kulağınızda kulaklık olduğunu fark etmiyorsunuz bile. Ayrıca ağırlık dengesi de oldukça başarılı. Mesela kulağımda bu kadar hafif olan bir kulaklık kolayca düşmüyor. Hareketlerde herhangi bir şekilde sorun yaşamıyorsunuz. Ayrıca Huawei şarj kutusunun tasarımında da çok kolay girip çıkarabileceğiniz bir yapıya geçmiş. Artık kulaklığı çok rahat takıp çıkarabiliyorsunuz bu kutuya. Herhangi bir şekilde uğraşmıyorsunuz. Bu tarz kulaklıkları cebinizde taşırken ağırlığını hissetmemeniz çok önemli. Ayrıca böyle bazı kutular oluyor tombik. Bu gayet ince bir kutu ve cebinizde varlığını yokluğunu hissetmiyorsunuz. Bu arada Huawei bu kulaklığı üç yüz binden fazla farklı kulak çeşidinde denemiş ergonomisini. O yüzden pek çok insanın kulağından da çıkacağını düşünmüyorum. Yani sadece benim kulağıma değil sizin de kulağınıza uygun olacaktır diye düşünüyorum. Peki diğer FreeBuds kulaklıklardan ne kadar hafif diyecek olursanız FreeBuds S E ikinin tek bir kulaklığının ağırlığı üç nokta sekiz gram. Mesela FreeBuds Pro ikinin tek bir kulaklığı altı nokta bir gram. Yani neredeyse yarı yarıya daha hafif bir, e, kulaklık deneyimi alıyorsunuz. I P elli dört hem suya hem de toza karşı dayanıklı. Su sıçramaları özellikle bu tarz kulaklıklarda önemli. Mesela bir yürüyüşe çıktınız, bir koşuya çıktınız, yağmur yağmaya başladı ya da çok terlediniz. Gönül rahatlığıyla kulaklığı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi dilerseniz kulaklığın biraz da şarj performansına gelelim. Çünkü ağırlığı çok hafif dedim. Bir, hiçbir şekilde üstünüzde taşıdığınızı hissetmiyorsunuz dedim. Peki şarj ömrü negatif etkilenmiş mi bundan? Bence etkilenmemiş. kırk saat müzik dinleyebiliyorsunuz. Tabi kutusuna, e, takarak. Tek bir şarjla dokuz saat müzik çalabiliyorsunuz. FreeBuds S E'den üç saat daha uzun bir süre sunuyor S E ikide. Şarj kutusuyla da kırk saate kadar müzik dinleyebiliyorsunuz. Bu da ilk nesil FreeBuds S E'den on altı saat daha uzun. Yani FreeBuds S E'ye göre S E iki ciddi iyileştirmelerle beraber geliyor. Hem pil performansı artıyor hem de daha hafif bir yapıda karşımıza çıkıyor. on dakikalıkta bir hızlı şarjla üç saat müzik dinleyebiliyorsunuz.
Type-C ile beraber hızlı bir şekilde şarj oluyor. Yine Huawei'nin FreeBuds modellerinden tanıdığımız kulaklığın üstündeki dokunmatik tuşlarla sesleri yönetebiliyorsunuz. Mesela bir telefon geldi, bunu yanıtlayabiliyorsunuz ya da bir sonraki şarkıya geçip bir önceki şarkıya da geri dönebiliyorsunuz ya da müziği durdurabiliyorsunuz. Bunların hepsini Huawei A I Life uygulaması üzerinden yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bluetooth beş nokta üç ile beraber geliyor. Bluetooth beş nokta üç ile beraber hem çoklu bağlantı hem de daha az gecikmeli, daha az güç tüketen bir bağlantı teknolojisini bizlere sunuyor. Onu da söylemiş olalım. A I Life uygulaması üzerinden Equalizer ayarlarını yapabiliyorsunuz. Çoklu Equalizer desteği var. Ayrıca kulaklık kaybolduğunda kulaklığı bulabileceğiniz bir ses de çalabiliyorsunuz. Ayrıca bu anlattığım dokunmatik hareketleri de A I Life uygulaması üzerinden yapabiliyorsunuz. İncelediğimiz kulaklıkta aktif gürültü engelleyici yok ama bunun da eksikliğini çok da hissetmiyorsunuz. Oldukça ses şiddeti yüksek, ses derinliği başarılı bir kulaklık olmuş. Ee, sesleri berrak, net bir şekilde alabiliyorsunuz. Çok uzun bir, bir uçak yolculuğu yapmayacaksınız ya da tren yolculuğu yapmıyorsanız normal günlük rutinlerinizde bu kulaklık pek çok konuda sizi tatminkar bir deneyim sunacaktır diye düşünüyorum. Evet sevgili izleyenler, Huawei FreeBuds S E iki incelememizin sonuna geldik. Ben fiyatına göre hem ses hem şarj hem de tasarım detaylarını başarılı buldum. Ayrıca gecikme konusunda da iyi. Bluetooth beş nokta üç desteği bence önemli bir destek. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.